Selçuklularda mülkiyetin devlete, işletme hakkının belirli şartlarla devlete hizmeti geçen kişilere ait olduğu topraklar aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu topraklara ikta topraklar denir. Devletin mülkiyetinde olan topraklardır arkadaşlar ve gelirleri belirli hizmetleri karşılığında kişilere tahsis edilir. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olur. Diğer seçeneklerimizi de kısaca açıklayalım. Vakıf arkadaşlar belirli bir amaca yönelik olarak kişilerin mülkiyetinde bulunan taşınmazların, gelirlerin sürekli olarak kullanılmasıdır aslında. Yani insanların sağlık ihtiyaçları, eğitim ihtiyaçları gibi ihtiyaçları karşılanır. Mülk ise arkadaşlar kişiye ait olan mallardır diyebiliriz. Has ise geliri yüksek olan ve genellikle yöneticilere veya önemli kişilere te- tahsis edilen devlet topraklarıydı. Miri ise arkadaşlar mülkiyeti devlete ait olan arazilerdir diyebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız A şıkkı olur. Türklerin Anadolu'ya yerleşmesine yönelik aşağıdaki devlet adamlarından hangilerinin faaliyetlerde bulunduğu söylenemez? Arkadaşlar Süleyman Şah tabii ki söylenebilir. Melikşah tarafından Anadolu'nun fethine memur edilen Süleyman Şah kısa zamanda İznik'e kadar yürüyecektir ve Anadolu'yu aslında e, Türkleştiren isimlerden biri haline gelecektir ve Anadolu Selçuklu Devleti'ni kuracaktır. Alparslan zaten arkadaşlar Malazgirt Zaferi ile birlikte biliyorsunuz ki Anadolu'nun kapılarını Türklere açan isimdir. Dolayısıyla olur. Tuğrul Bey tabii ki arkadaşlar Büyük Selçuklu Devleti'nde büyük bir etkiye sahip, Anadolu'nun ve Türklerin yerleşimi açısından oldukça önemli adımlar atan, Bizans'ta Pasinler Savaşı'nı gerçekleştiren kişidir. İkinci Kılıç Arslan ise arkadaşlar özellikle Anadolu Selçuklu Devleti döneminde yaşanan Miryokefalon Savaşı'nda biz onu görüyoruz. Yani Anadolu'nun kesin olarak Türk yurdu haline gelmesinde etkin olan isimdir. Ancak Selahattin Eyyubi arkadaşlar biliyorsunuz ki Kudüs Fatihi'dir. Anadolu'nun e, Türklere ait olmasıyla alakalı bir çalışması e, bulunamaz. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olur. Bu uygulama ile amaçlarından hangilerinin benimsendiği söylenebilir? Selçuklar'da uygulanan ikta sisteminde topraklar devletin malı olup köylü kiracı konumundaydı. Toprağını üç yıl üst üste işlemeyenin tarlası elinden alınırdı. Arkadaşlar bu uygulama ile tabii ki üretimde süreklilik sağlanmak amaçlanmıştır. Çünkü gördüğünüz gibi toprağını üç yıl üst üste işlemeyenin tarlası elinden alınıyormuş. Dolayısıyla birinci öncülümüz tabii ki doğru olur. Hazinenin nakit ihtiyacını karşılamak. Hayır arkadaşlar, İkta sisteminde doğrudan hazineye nakit para girişi yoktur. Sadece topraklar ekilip biçilir ve köylü ihtiyacını karşılar diyebiliriz. Bu yüzden ikinci öncülümüz olmaz. Topraklar üzerinde denetim kurmak olabilir mi? Tabii ki. Çünkü gördüğünüz gibi topraklar devletin malı sayılıyor. Köylü sadece kiracı konumunda. Bu yüzden üçüncü öncülümüz de doğru olacaktır. Bu sebeplerle cevabımız bir ve üç yani D şıkkı olur.
Bu ayrımda aşağıdakilerden hangisinin daha çok etkili olduğu söylenebilir? Türkiye Selçukları döneminde Anadolu'da yaşayan halk, köylüler, konar göçerler ve şehirliler olmak üzere gruplara ayrılmıştır. Arkadaşlar daha çok tabii ki sosyoekonomik yaşamla alakalı bir ayrım söz konusudur diyebiliriz. Köylüler çünkü toprağı ekip biçen, tarımla uğraşan kesimdir. Konar göçerler ise arkadaşlar hayvancılıkla uğraşırlar çünkü bir yerde sabit yaşamıyorlar. Şehirliler ise daha çok esnaf, zanaatkar gibi insanlardır diyebiliriz aslında. Dolayısıyla sosyoekonomik yaşam daha çok bu ayrımda etkili olmuştur diyebiliriz. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olur. Bu özelliğin Anadolu'da durumlarından hangileri üzerinde etkili olduğu söylenebilir? Selçuklular zamanında Doğu-Batı arasındaki ticaret yolları Anadolu'dan geçmekteydi. Bakalım arkadaşlar. Halkın refahının artması olabilir mi? Tabii ki, çünkü ticaret yolları sayesinde şehirler zenginleşecek, halk da gelir elde etmiş olacak. Dolayısıyla doğru. Ekonomik hayatın canlanması tabii ki olur arkadaşlar. Çünkü ticaretin yoğunlaştığı bölgelerde pazarlar kurulacak, üretim ve tüketim artacak. Bu da ekonomik hayatı canlandıracaktır. Kültürel etkileşim ise tabii ki yaşanır. Zaten ticaret kültürel etkileşimi en çok geliştiren durumlardan bir tanesidir. Farklı milletlerden tüccarlar gelir ülkeye, fikir ve inançlarını bu bölgeye yayabilirler. Dolayısıyla kültürel etkileşim yaşanır diyebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız bir, iki ve üç yani E şıkkı olur. Türkiye Selçuklu Sultanları tarafından Anadolu'da birçok kervansaray yaptırılmıştır diyen bir kişi, Türkiye Selçuklularının aşağıdaki alanlardan hangisindeki gelişmelere verdiği önemi vurgulamıştır? Arkadaşlar kervansaraylar neydi? Tüccarların hayvanlarıyla bile dinlenebilecekleri büyük konaklama mekanlarıydı. Burada arkadaşlar yol güvenliği sağlanmış, e, ticaret teşvik edilmiş, hatta bazen e, ücretsiz konaklama imkanı sunulmuştur diyebiliriz. Bu da tabii ki ticareti geliştirecek bir durumdur. Bu sebeplerle cevabımız B şıkkı olur. Bu bilgiye dayanarak Selçuklu hükümdarlarının alanlarından hangilerinde çalışmalara destek verdiği savunulabilir. Selçuklu hükümdarları alim ve şairleri korumaya büyük önem vermişler. Diğer yandan ülkede çok sayıda medrese, cami, köprü, çeşme ve kervansaray yapımını sağlamışlardır. Arkadaşlar bakalım. Sosyal olur mu? Tabii ki olur değil mi? Çünkü halkın ihtiyaçlarını karşılayacak birçok alanda çalışmalar yapılmış. Dolayısıyla doğru. Askeri alanla alakalı bir durum var mı arkadaşlar? Yok değil mi? Burada alim ve şairlerden bahsedilmiş, medreselerden, camilerden, köprülerden bahsedilmiş ama askeri alanla alakalı bir gelişmeden bahsedilmemiş. Peki kültürel olur mu? Tabii ki olur arkadaşlar. Zaten alim ve şairler, medreseler bunların hepsi kültürel alanda çalışmalara destek verdiklerini gösterir. Bu sebeplerle cevabımız bir ve üç yani D şıkkı olur.
Türkiye Selçukları döneminde oluşturulan Ahi Teşkilatı'nın alanlarının hangilerinde etkili olduğu söylenebilir? Bakalım arkadaşlar, ordu. Aslında Ahi Teşkilatı doğrudan askeri bir yapı değil ancak gerekli durumlarda şehri savunmuşlardır diyebiliriz. Yani orduya destek olmuşlardır. Dolayısıyla birinci öncülümüzü kabul edebiliriz. Zanaat zaten arkadaşlar Ahi Teşkilatı'nın asıl alanıdır. E, Ahi Teşkilatı zanaatkarlar ve esnaflar arasındaki dayanışmayı sağlamak amacıyla oluşturulmuştur. Bu yüzden ikinci öncülümüz de doğru olur. Ancak tarımla alakalı hiçbir gelişmede etkin olduklarını ifade edemeyiz. Onlar arkadaşlar genellikle esnaf e, örgütüdür. E, tarım ise biliyorsunuz ki köyde yaşayan insanların uğraşmış olduğu bir alandı. E, Ahi Teşkilatı'ndaki insanlar daha çok şehirde yer alırdı. Bu sebeple üçüncü öncülümüz olmaz. Bu yüzden ordu ve zanaat alan, alanlarını alabiliriz. Bu sebeplerle cevabımız D şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Selçuklarında ikta sahiplerinin görevleri arasında yer almaz? Arkadaşlar ikta sistemi Türkiye Selçuklarında devletin bazı toprakları vergilerini toplamak ve karşılığında asker beslemek şartıyla kişilere tahsis edilmesi sistemidir diyebiliriz aslında. Aynı zamanda tarım da yapılıyordu tabii ki. Şimdi bakalım asker beslemek olur mu? Tabii ki görevleri arasında yer alacaktır. Vergi toplamak, evet bölgesindeki halktan vergi toplama hakkına da sahiplerdi. Askerlerin eğitimini sağlamak, tabii ki askerleri yetiştirenler zaten ikta sahipleridir arkadaşlar. E, savaşa hazır e, askerler yetiştirilirdi. Bulundukları bölgenin güvenliğini sağlamak olur mu? Tabii ki e, savaş olmadığı zamanlarda bölgedeki asayiş ve güvenliği bölgedeki yine iktadan yetişen askerler sağlardı. Ancak yargılama yapmak arkadaşlar ikta sahiplerine ait bir özellik değil, kadılara ait bir özelliktir. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olur. Buna göre yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Türkiye Selçuklarının uyguladığı adaletli politika sayesinde Anadolu'daki Ermeniler, Süryaniler, Rumlar, Gürcüler ve diğer gayrimüslim topluluklar Bizans'ın baskısından kurtularak rahat ve huzurlu bir yaşama kavuşmuşlardır. Peki arkadaşlar bakalım. Türkiye Selçuklarının hoşgörü siyaseti izlediği, tabii ki farklı dini ve etnik gruplara e, huzur vermiş arkadaşlar. Onları huzurlu bir yaşama kavuşturmuş. Dolayısıyla burada bir hoşgörü politikası vardır diyebiliriz. Anadolu'da Bizans hakimiyetinin tamamen sona erdiği. Hayır arkadaşlar, metinde sadece Bizans'ın baskısından kurtuldular ifadesi geçiyordu. Yani tamamıyla Anadolu'da artık Bizans yoktur diyemeyiz. Bu sebeple ikinci öncülümüz olmaz. Anadolu'da farklı kültürlerin yaşadığı, elbette arkadaşlar gördüğünüz gibi Ermeniler, Süryaniler, Rumlar, Gürcüler ve diğer gayrimüslim topluluklar hepsi bir arada yaşıyor. Dolayısıyla doğru. Bu sebeplerle cevabımız bir ve üç yani D şıkkı olur.
Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Selçuklularının ekonomik hayatı geliştirmeye yönelik inşa ettiği yapılar arasında yer almaz? Yani ticari mekanlardan biri değildir. Arkadaşlar tabii ki Darüşşifalar ticari mekanlardan biri değildir. Çünkü Darüşşifalar hastanelerdir. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olur. Hanlar arkadaşlar oteller gibi düşünebilirsiniz aslında. Özellikle şehir merkezlerinde yer alırlar. Bedestenler kapalı çarşılardır. Değerli ürünler alınıp satılır. Kapanlarda ise genellikle gıda ürünleri satılır ve toptan bir şekilde satılır. Kervansaray'da ise arkadaşlar uzun mesafeli ticaretle uğraşan insanların dinlenebilecekleri alanlar olduğunu ifade edebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız A şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi bu doğrultuda yapılan çalışmalara örnek gösterilemez? Türkiye Selçukluları sanayi ve ticaretin yanında tarıma da büyük önem vermiştir. Bakalım arkadaşlar, tarıma uygun yerlerde su kanalları yaptırılması. Arkadaşlar su kanalları zaten tarım alanlarını sulamak için yaptırılır. Dolayısıyla tabii ki doğru olur. İkta sisteminin daha işlevsel hale getirilmesi. İkta sisteminde biliyorsunuz ki toprak ekilip biçiliyordu. Dolayısıyla tabii ki tarımı geliştirecek bir durumdur. Din ve ırk farkı gözetmeksizin çiftçilere tohum yardımında bulunulması tabii ki arkadaşlar yine tarımı güçlendirmeye, arttırmaya yöneliktir diyebiliriz. Toprakların boş kalmasını önlemeye yönelik tedbirler alınması elbette toprağın ekilip biçilmesini artıracak bir durumdur arkadaşlar. Bu sebeple doğru olur. Ancak Ahi Teşkilatı'nın oluşturulması tabii ki tarımla alakalı değildir. Ahi Teşkilatı esnaf ve zanaatkarların oluşturmuş olduğu bir teşkilattı. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olur.